Bursa'da Mudanya yolu üstündeki Kayhan Pide, yörenin adı geçen lezzet duraklarından bir tanesi. Fahrettin Bey, e, nedir bu köftenin bir tarihi, nereden geliyor?
bin sekiz yüz altmış yediden beri İskender'le beraber doğan Kayhan Çarşısı'nda Kayhan usulü pideli köfte. İsmini Kayhan Çarşısı'ndan aldığı için Kayhan usulü pideli köfte denir.
Ben bir de yoksul köftesi diye, yoksul kebabı diye diye duydum.
Şimdi şöyle, İskender o zaman da çok mühim, V I P bir yemek. Alternatif olsun diye İskender'in aynı yemeği yapılıyor fakat üzerine köfte konaraktan diyelim İskender beş liraymış, o zaman bu pideli köfte de iki lira olmuş.
Onun için daha, daha dar gelirliler buna rağbet ediyorlarmış.
Ona ekonomik bir yemek. Evet efendim. Evet.
Peki nedir köfte, neyle yapıyorsunuz?
Köftelerimiz e, dana etiyle kuzu etinin karışımından biraz ekmekle harman yapılıyor. Bu ustalarımız tarafından çok güzel harmanlanıyor. Ve e, İnegöl köftesine yakın ve İnegöl köftesinden de daha lezzetli diyebilirim bir köfte oluyor.
Biraz ince bir köfte ama değil mi?
İnce köfte, ağızda dağılan, Yani tatmanız lazım diyorum efendim.
Peki bir de tırnak pidesi var. Bunun altına döşediğiniz.
Şimdi bunun esas e, İskender'de de kullanıldığı gibi tırnak pide önemlidir. Tırnak pidemiz birinci sınıf undan yapılır ve tırnakla açılır. Yani güzelce fırında açıldıktan sonra tırnaklanır ve e, orta bir odun fırında olması lazım. Odun fırında güzelce pide çıkarılır. Pide güzelce gevretilir. Gevredikten sonra ızgaraya gelir.
Izgaraya niye koyuyorsunuz tekrar?
Çünkü ızgarada bazı insanlar gevrek pide ister, bazıları yumuşak ister. Dişine göre dermişiz. Ama gevrek pide daha güzel olur çünkü daha tereyağı yemeden evvel daha lezzetli olması için.
Kebabın bundan sonraki aşamaları nedir Fahrettin Bey?
Şimdi ızgaraya geldikten sonra ızgarada harmanladığımız köfteyi ızgaraya sıralıyoruz. Izgaraya sıraladıktan sonra güzelce köfte hazırlanırken yan tarafta gevrettiğimiz pideyi küçük küçük dört köşe halde tabağa sunuyoruz. Tabağa sunduktan sonra köftelerimizi hazırlıyoruz. Sıraladıktan sonra yanına kesme yoğurdumuz, buranın has yoğurdunu koyduktan bekletiyoruz. Güzelce salçamız var. Bu salçamızla da gezdirdikten sonra pidenin üzerine çok meşhur keçi tereyağı. Bu tereyağı da ateşimiz böyle tereyağı köpük hale getirecek şekilde hazırlayıp tabağın üzerine sunuyoruz.
Sonra servise.
Sonra servise.
Yanında şıra mı?
Yanında has üzüm suyu şıramız ve Kayhan Çarşısı'nın şırasıdır. E, tabiri caizse Deli Hasan'ın şırasıdır. Kendileri özel yapıyorlar. Merdiven altı şırasıdır.
İskender kebabınız var meşhur. Ünü sınırlarımızı aşan. Ee, ama bu pideli köfte, Kayhan pideli köftesi aynı asırda, aynı yıllarda çıkmasına rağmen Bursa'nın içinde kalıvermiş. Türkiye'de hiç kimse bilmiyor pideli köfteyi. Nedir bunun sebebi?
Maalesef bu Kayhan Çarşısı'nda kalan bir yöresel bir yemek oldu. Bunu Kayhan Çarşısı'ndan dışarı çıkarılmadı. Kayhan Çarşısı'ndan dışarılması için, çıkarılması için ben mücadele ediyorum. Ben bir sanayiciyim. Bir iş adamıyım. Fakat bu pideli köfteyi Kayhan Çarşısı'nda doğdum. Sobacılık, tenekecilik, havalandırmacılık yaparken Kayhan Çarşısı pideli köfteyi Bursa dışına çıkarmak için kendime düstur edinmek istedim. Ve Kayhan markasını tescilli olarak Fahrettin Çakan olarak da aldım. Şimdi Kayhan Çarşısı'nda doğan bu yemek İskender kebabı ve İskender biraz daha sosyeteye, daha zengin aileye, daha kişilere hitap edince Kayhan altında kalmış. Yani pideli köfte kendini yukarı çıkaramamış. Biz de şimdi Kayhan pideli köfteyi çıkartmaya çalışıyoruz. Tadan bir daha tatmaya geliyor. Şu an diğer arkadaşlar İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de pideli köfte yapmaya başladılar. İnşallah bu da İskender gibi meşhur olacak.
Pideli köfte öylesine lezzetli ki insan tabakta sanat eseri var zannediyor.